Herkese merhaba. Sofkes'te hoş geldiniz. Ben Umut Esen. Softtek'te Strateji ve Ürün Yönetimi Direktörü olarak çalışıyorum. Teknoloji Raporu serisinde bugünkü konuğumuz Acıbadem Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Dekanı, Tıp Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Ata Hoş geldin Ata. Hoş bulduk Umut. Nasılsın? İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Öncelikle rapora verdiğin katkı için çok teşekkürler. Ee, Rica ederim, keyifle. Gündemimiz aslında sağlık teknolojileri. E, ama sağlık teknolojileri deyince genel olarak hemen e, tabii ki herkesin aklı COVID'e doğru kayıyor. E, fakat biz burada birazcık daha COVID'in özellikle hastalık ve e, yayılımı ve benzeri konulara çok girmeyeceğiz. E, fakat daha etraftaki konulara e, gireceğiz diye düşünüyorum. düşünüyorum. Vallahi sevinirim yani uzmanlık alanım biraz oralardan uzak. Halk gibi tek takip ediyorum ben de. E, aynen onu biraz daha epidemiologlara, e, epidemiologlara, virologlara bırakalım. Ee, aslında e, uzmanlık olarak e, tıp mühendisliği ve biyotasarım. Araştırmalarında daha çok biyotasarım tarafına kayıyor. E, tıp mühendisliği nedir, biyotasarım nedir? İstersen buradan başlayalım. Tabii çok teşekkür ederim ağırladığınız için de. E, tıp mühendisliği eski bir kavram. Ta 1940'lardan 50'lerden gelen bir kavram. E, savaş döneminde ortaya çıkan bir kavram. Özellikle e, hastanelerde işte yaralıların hızlı bakımı, tedavi süreçleri için mühendislere ihtiyaç duyuluyor, hastane ortamlarındaki çeşitli ihtiyaçlar için mühendislere ihtiyaç duyuluyor. Bunun üzerine Amerika'da böyle bir işbirliği başlıyor Amerika'daki elektrik mühendisleri odasıyla tıp doktorları arasında. Daha sonra bu iyi gidince, savaş sonrasında bir eğitim olursa iyi olur diye düşünüyorlar. Çünkü mühendisin sağlığı anlaması kolay olmuyor, sağlık süreçlerini anlaması. Evet. Dolayısıyla bu eğitim biyomedikal mühendisliği adı altında 1960'lardan itibaren önce yüksek lisans doktora daha sonra da lisans eğitimi olarak verilmeye başlanıyor. Tıp mühendisliği yani medical engineering diye de geçiyor. Tamamıyla hastanelerde hem hasta bakıcıların hem sağlık profesyonellerinin ihtiyaçlarını görecek teknolojileri geliştiren hem de yeni tanı ve tedavi sistemleri geliştirebilecek mühendislerle doktorların işbirliğini içeren e, internet bir alan olarak karşımıza çıkıyor. Evet, aslında inovasyon denince biz de hep e, birden fazla teknolojiyi, birden fazla bilimi e, bir araya getirmek diye anlıyoruz. E, özellikle de e, soft-tech olarak yazılımla ilgilendiğimiz için yazılımın diğer alanlarla birleşmesi konusunda e, bizim de stratejimizde önemli bir yer aslında kaplıyor. Ee, savaş konusu gerçekten ilginç ee, aslında insanlar biraz da başı sıkışınca e, bilimi olan e, sarılma artıyor diyelim. Ee, savaş dönemlerinde neden oluyor? Birazcık işte e, tabii ki parasal genişlemeler oluyor, imkanlar arttırılabiliyor. Ama bunun bir nedeni de belki de kısıtlı imkanlar. Ee, şimdi hepimiz bu kısıtlı imkanları yaşıyoruz, her taraf e, çeşitli problemlerle dolu. Çok temel eksikleri ihtiyacımız olabiliyor. Sağlık hizmetlerinde özellikle süreçlerde bir sıkıntı yaşadığımız görülüyor. Bu konularda neler söylemek istersin? Evet, hızlı çözümlerin gerektiği yerde esasında mühendisler her zaman çok başvurulan ekipler olmuşlardır. Bizim çünkü eğitimimiz bunu gerektiriyor. Kısıtlı kaynaklarla olmayan teknolojileri üretmek. Bakın başımıza neler geldi yani bu hani COVID demeyecektik ama bir örnek vermek istiyorum. Yaklaşık bir ay evvel hastanelerden, Acıbadem Hastanesi'nden beni aradılar. Dediler ki hocam bu N95 tipi maskeler gitgide azalmaya başladı. Türkiye girişi azaldı. Sağlık Bakanlığı bunu kendi önceliğiyle dağıtmaya başladı. Biz panik halindeyiz bunların acilen tekrar kullanıma girmesi lazım elimizdeki maskeleri. Evet. Biz, de ben de, biz de baktık nasıl yaparız, nasıl ederiz. Dünyada bir sürü örnekler var. Üstelik Amerika'da bile, hani her şeyin çok bol olduğunu düşündüğümüz Amerika'da bile çeşitli üniversiteler böyle dezenfeksiyon sistemleri geliştirmişler. Tabii tüm dünyada tüm üniversiteler... sıkıntı var aslında. Dünyadan evet. genelinde, evet abi, Avrupa, Amerika. Yani Herkes bir panik halinde. Öncelikle bunu nasıl yaparız diye baktığımızda işte birkaç çeşit teknoloji çıktı karşımıza. Bir lambalarla yapılan ultraviyole lambalarla yapılanlar var. Bir de hidrojen peroksit gazı denen bu bizim şeylerde de olan temizlik malzemelerinde de olan bir sıvının gazlaştırılarak dezenfekte etmesi mümkün. Baktık hangisini yapabiliriz falan en hızlısını ultraviyole olduğunu gördük ve inanır mısın oturduk bizim biyotasarım merkezindeki arkadaşlarla bir prototip yaptık. Plexiglas'ın içini kapladık alüminyum folyolarla lambalar bulduk ama nasıl zorlandık yani bulana kadar her taraf kapalı ama sonuçta bunları denedik mikrobiyoloji laboratuvarlarımızda testlerini yaptık bakterilerle ve bunun üzerine bir üreticiyle de anlaştık. Şu anda işte paslanmaz çelikten bir e, ne bileyim işte şey büyüklüğünde bir e, e, mikrodalganın iki katı büyüklüğünde bir dolapçık yaptık. E, şu anda bitmek üzere e, ve onu da hastanede kullanıma vereceğiz. Hinni hacette lazım olur diye. Dolayısıyla bu sıkışma anlarında e, bizler e, bu ihtiyacı gördüğümüz zaman çok hızlı hareket edebileceğimizi de fark ettik el birliğiyle. Kaç defa ben aradım. Yani düşünsenize bakın. E, makine mühendisi, elektronik mühendisi, elektro, e, endüstriyel tasarımcı, e, mikrobiyolog e, ve üretici beraber çalışarak bu teknolojiyi geliştirdik. Evet. E, e, aslında burada hep beraber çalışmanın, e, el ele vermenin ve çeşitli multidisipliner yaklaşımlar uygulamanın ne kadar önemli olduğunu tekrar görmüş olduk. E, biz de tabii softek olarak neler yapabiliriz? E, her aslında kurum gibi çeşitli çalışmalar yap yaptık. E, yapıyoruz da ee, birlikte de konuştuğumuz konular var. Evet, ee, evet, evet. Ben biraz ondan da bahsedeyim. Ee, bir inovasyon aslında hekti korona etkinliği yaptık tabii ki ee, ve bu çalışmanın kapsamında birinci olan aslında e, fikir e, özellikle sterilizasyon konusunda gene benzer bir fikir çıktı. Ee, bu arada çok değerli birçok fikir geldi yarışmaya. Onlardan biriyle ilgili de e, tabii ki e, senin tarafa geldik. E, ve e, sanırım orada da güzel bir gene mühendisler ortak çalışma başlıyor diye anlıyorum. Evet evet yani işin güzel tarafı şu. E, biz mühendisler genelde ihtiyacın ne olduğunu pek bilmeyiz. Özellikle sağlık alanı. Çünkü sağlık kapalı bir kutu. E, süreçlerden oluşan bir kutu. E, ve çok iyi checkpointleri olan bir kutu. Yani şöyle düşünün bir ameliyata girmeden önce kaç tane aşamadan geçmeniz gerekiyor. Her aşamada bir sonraki aşamaya geçecek yeterliği sağlayamadığınız sürece bir sonraki aşamaya giremiyorsunuz. Yani ameliyat olmadan önce mutlaka akciğerlerinizin temiz olması, kalbinizin kuvvetli olması gerekiyor anesteziyi kaldırabilmeniz için. Şimdi onu geçmeden öbürüne geçilmiyor. Şimdi bir mühendis kalkıp da ben işte ameliyathanede şöyle bir alet yapacağım dediği zaman onun öncesinde ve sonrasındaki bağlantılarını bilmesi çok değerli oluyor. İşte burada mühendisler e, hastane süreçlerine, sağlık süreçlerine girdikleri zaman bunu ne kadar ciddi bir problem olduğunu ve nasıl bir inovasyon yapmaları gerektiğini fark edebiliyorlar. Yani söylemek istiyorum Umutcuğum. Yani ben yaptım abi harika bir şey oldu yapay zeka da var içinde ters takla da attırır deyince sağlık süreçlerinde bu pek kabul görmüyor. Onun için normalde karşılaşılan inovasyon süreçlerinden biraz farklıdır. Sizin bu gönderdiğiniz projede de aynen böyle bir bakış açısı sergilemiş çocuklar. İhtiyacı çok iyi görmüşler konuşmuşlar, etmişler ve ona göre bir çözüm önermişler. Gurur duydum arkadaşlarla. Ee, çok teşekkürler. Arkadaşların adına teşekkürleri kabul edelim biz de. Evet. Ee, burada aslında regülasyonlar gerçekten önemli. Covid kapsamında da çok net gördük. Aslında doktorlar tabii ki birçok açıklama yapıyorlar. Zaman baskısı var. Zaman baskısı da işte preprintler dolaşıyor. Doktorlar çeşitli açıklamalar, sosyal medya üzerinden yayınlamalar. Bunların bilgiyi paylaşım açısından faydalar olmakla birlikte bazen aslında erken ve hatalı yaklaşımlardan dolayı olumsuz sonuçları da olabiliyor. Bu açıdan regülasyon konusunda gerçekten yapılması gereken de şeyler var bir denge kurulması gerekiyor diye düşünüyorum ben de hızla hızla aslında tabii ki regülasyon arasında Burada da sanırım Tıp mühendisliği ön plana çıkıyor. Evet, tıptaki kullanılan aletlerin hepsinin belirli seviyede testlerden ve onaylardan geçmesi gerekiyor. Sağlık alanı çok ciddi regüle edilen bir alandır. İlaç daha da ciddi regüle ediliyor. Çünkü yan etkileri ölümcül sonuçlara yol açabiliyor. İşte burada ülkeler Avrupa topluluğu falan çok ciddi regülasyonlar koymuştur. İşte bu CE belgelendirme denen, Amerika'daki FDA belgelendirme denen yöntemlerde sadece aleti yapman gerekmiyor. Aleti nasıl yaptın? Hangi malzemelerle yaptın? Hangi testlere tabi tuttun? Hatta onlar da belirlidir. O testlerden nasıl sonuçlar aldın? Klinik testler yaptın mı? Yani hasta başına gidip veya hastane ortamına gidip bu testlerini yaptın mı? Bunların sonuçları nelerdir? Onları görmeni istiyor. Daha da acısı, yani sadece yaptığım prototipin bu testleri geçmesi yetmiyor Üretim bandından bir tane alet çıkartıyorsun, götürüp bir de onu test etmeni bekliyorlar. Ee, yani şu kadar söyleyeyim, e, hastane çok odasına bir konan süreç. çok çok, hastane odasına konan bir e, ekran. Esasında e, normalde 500 liraya satılan bir ekran hastane ortamına girince birden 1500-2000 liralara çıkıyor. Çünkü işte elektromanyetik alan yaymaması lazım. Falan. Evet. Yani ee, bütün bu testlerden geçmesi gerekiyor. E, kullanıcı deneyimi e, dedik aslında gerçekten sahada e, kullanıcı deneyimi e, gerçek kullanıcı üzerinde e, denemek çok önemli. E, bu laboratuvar imkanları da bu açıdan kıymetli. E, en basitinden en 95 maskelerinin uzun vadeli kullanımında neler yaptığını gördük e, açıkçası. E, ergonomik ya. sorunları yaşanabiliyor. Ya. E, gerçekten yürek burkan görüntüler. E, bu açıdan e, özellikle deneyim tasarımının hakkında e, ve bu konudaki önemi hakkında neler söylemek istersin? Çok keyifli şeyler var. Şimdi acaba e, Acıbadem Hastanesi'nden bir talep gelmişti. Demişlerdi ki e, hastanelerde kalite süreçlerinin göstergelerinden bir tanesi de yıl boyunca yatan hastalarda kaç tanesi ameliyat sonrası yatarken, e, odalarında dinlenirken, işte düşüp canlarını yakıyorlar. Buna e, yatan hasta da düşme problemi deniyor. Evet. Şimdi tabi bunu anlamak çok zor. Na, nasıl ya falan oluyor. Ben hiç haberim yoktu böyle bir şeyden. E, gittik orada işte hasta bakıcılarla, hemşireli, hemşirelik ekibi e, ilgileniyor. İşte anlattılar. Hocam dediler işte kimisi yataktan kalkıyor, beyni bulanık, anestezin etkisi geçmemiş. Genelde yaşlı insan bu. E, etrafta korkuluklar olmasına rağmen onlardan atlayıp düşüyor. Ya da ayağa kalkıyor, yürümeye kalkışıyor. Odanın içine tur atarken düşebiliyor. Gerçekten üzücü. Evet ya da şeyde işte tuvalete giriyor. Tuvalette tek başına ama ayağa kalkarken başı dönüyor, düşüyor. Biz de bunun üzerine bir düşme sensörü yapalım dedik ama şimdi bu sensörün hem yatak anında hareketliliği anlaması lazım. Onu mu yapacak? Yok işte şeyi mi anlayacak, tuvaleti mi anlayacak? Yok, yürüyen hastayı mı anlayacak? Bizim öğrenciler başladılar orada burada kendilerini atmaya sağa sola hemşirelerin karşısında. <laughs> yani bayağı senaryoları <laughs> <Evet>. gerçekleştirmeye çalıştılar. <laughs> bu da tam bir girişimcilik. Tam bir girişimcilik. 100 defa düşmüş çocuk 99'unu yakalamış sistem diye rapor verdiler. Öyle bir algoritma yaptılar, bir şeyler yaptılar. E, ama sonra bunu da deneyimlemek lazım. E, bu bir örnekti. izin verirsen bir tane daha örnekten bahsetmek isterim ben. <laughs> Tabi tabi zevkli. Ee, bu da şeydi bu hani ameliyatlar sonrasında hastaların içinde bezler unutulur falan böyle ameliyat bezi unutuldu derler. Büyük olay olur çünkü hastanın içinde enfekte olur falan. Bir şirket geldi e, dediler ki biz ameliyat esnasında e, sponge sayımı yapacağız. Şimdi hani ben tıp mühendisiyim diye geçiniyorum ama sponge ne dedim ya benim bildiğim sponge benim oğlanın seyrettiği sponge bob. yani başka bir şey değil var ya. <gülüyor> <gülüyor> Kare pantolon. Bir öğrendik ki meğerse o ameliyat bezlerine yani hastayı açtıkları zaman içerisi kanıyor. O kanamayı gidermek için oraya pamuk gibi e, emici bezler atıyorlar. İşte onlara sponge deniyormuş. Bayağı bildiğimiz sünger. E, ama görüntüsü sünger gibi değil, yara bandı gibi bir şey. Ve bunları ondan sonra çıkartıp e, kenara koyuyorlar. Şimdi önemli olan Kaç tane açtın, kaç tane çıkarttın, bunun çok iyi takip edilmesi gerekiyormuş. Şu anda bunu yapan bir tane insan var abi. Baya orada birisi duruyor, ameliyatın ortasında. Duruyor herkes, ellerini çekiyorlar. Kaç tane açmıştık? Kaç tane çıkarttık sayıyorlar. Ban şey yapıyor onları birleştiriyor. 10 tane, 20 tane diyor. Tamam 20 tane koymuştuk. 20 tane çıkart hadi devam. Gerçekten Şimdi, hasta olarak endişe e, kat sayısını arttıran şeyler. Peki. ve bu ve bir defa saymak yetmiyor. Başkaları da bakarken 3 defa aynı şeyi sayıyorlarmış. Sonra ameliyat bittikten sonra da bu tekrarlanıyor. Diyelim 30 tane koydular. 30 tane çıkması lazım. 29 tane çıktıysa Hadi araştır gir içeri yok karın, kalın bağırsak böbrek orada bilmem ne karıştır karıştır. Çünkü bu emilince içeri doğru gidiyor kayboluyor. Bunun üzerine bir e, otomatik sayım sistemi çünkü 3-5 defa saymak her şeyi geciktiriyor diye. Böyle bir elektronik çöp kutusu yaptık. Götürdük bunu verdik hemşirelere dediler ki ya bunda bir sorun yok bizim istediğimiz saymak değil ki. Ne dediler? Meğerse bunlar raporlama çok önemliymiş. Ameliyat bittikten sonra hızlı bir şekilde bunun sisteme raporlanması çok önemliymiş imzalanarak. Dolayısıyla çocuklar bütün tasarım değiştirdiler. Saymanın ötesinde bir de bir rapor hazırladılar. İşte o zaman o sisteme entegre oldu. İşte bahsettiğim süreçte oydu. Yani sadece sayan bir alet hiçbirinin işine yaramıyor. Önemli olan sayıcının da e, imzalanıp bunun rapor halinde iletilmesi. İşte o kalite göstergesiymiş meğerse. Evet yani aslında sağlıkta tabii ki süreci de var bu işin. E, hepsini Öyle birlikte yani. değerlendirilmesi gerekiyor. Sahada çalışmanın önemini e, gördüğümüz bir konu. E, FailFest de güzel bir örnek oldu aslında. Evet evet. evet. E, Firmek gerekiyor yani yakadır. oralarda dolanmak gerekiyor. Bende örnek çok. Sen istersen söyle abi de bir tane daha örnek verebilirim hemen. E, tabii şimdi <laughs> genelde kısıtlı imkanlardan yola çıkıyoruz. E, o yüzden Reverse Innovation konularına çok benziyor. Reverse Innovation da yani bilmeyen dinleyicilerimiz için kısıtlı imkanlarda e, yaratıcı çözümler üretmek. Özellikle sağlık sektöründe yaygın. İşte General Electric'in ünlü bir e, case'i vardır. E, özellikle e, çok yerel alanlarda, Hindistan gibi bölgelerde e, EKG cihazının e, taşınabilir hale getiriyorlar. Bu arada yeah. tabii ki bazı sağlık standartlarında zorlanıyorlar. E, ama sonuçta e, olay hayat kurtarmak olduğunda bir şekilde e, burada bir denge kurulabiliyor. Şimdi COVID kapsamında da Birçok değişik çalışma oluyor gördüğüm cep telefonları mesela ilginç bir aparat hepimizde var biz bunları finans alanında da çok görüyoruz çünkü neden finans alanında özellikle gelişmekte olan ülkelerde kart sistemleri post cihazları gelişmemiş oluyor o yüzden cep telefonları üzerinden hızlıca finansal işlem yapabiliyorlar sağlık sektöründe de şimdi bu konularda da çalışmalar var işte oksijen seviyesini izlemek için mesela covid kapsamında bir fikir gelmişti bizim İç çalışmalarda e, bu tarz örneklerden yine Covid özelinde e, neler var aklına gelen? E, şimdi bu şey e, dezenfeksiyon sistemleri var. E, benim bildiğim e, hatta ventilatörler var. E, çünkü bu COVID evet kötü bir virüs ama bağışıklık sistemini öyle bir alarme ediyor ki e, vücut yapmaması gereken bir tepki veriyor. Alerjik bir reaksiyon gösteriyor e, alerjik reaksiyon yani arkadaşlar da bilir belki ama e, en çok e, solunum yollarındaki mukozanın şişmesi demektir. Alerjisi olan insan aksırır, tıksırır, gözleri yaşarır. İşte bu vücudun mikrobu atabilmesi için, alerjik e, o parçayı atabilmesi için içeriği sulandırıp öksürme ve hapşırmayla atmasına yol açıyor. Şimdi COVID virüsü de böyle bir şey yapıyormuş. Evet. Sistem öyle bir alarmı oluyor ki içeride çok fazla su birikiyor. Bu su birikmesi akciğerlerde olduğu zaman albiyolları tıkıyor. Yani esas oksijen geçişini sağlayan ufak kesecikleri. O zaman da bu insanlar nefes alamıyor. Ne yapacaksın? Bu insanlara çok ciddi bir maske takılıyor. Bu maskeye bas, basınçlı oksijen püskürtülüyor. Şimdi dolayısıyla önünde bir engel var. O engeli aşacak şekilde kuvvetli oksijeni gönderiyorsun ki o engeli aşsın da kana ulaşsın oksijen. Fakat e, zaten bu insanlar hasta, yorgun, bıkkın, bitmişler. Bir de sen basınçlı oksijen verdiğin zaman bu sefer akciğerlere zarar verme riskin var. İşte bu ventilatörlerin tasarımı da orada çok önemli oluyor. Yani hangi dozda basınç vereceksin, ne kadar e, saf oksijen vereceksin. Ventilatör çok ciddi bir problem oldu. İki tane Türkiye'nin çok yüzide şirketi birleşti bir üçüncü şirketle beraber bunu yaptı. İşte bu dezenfeksiyon sistemleri var. Ondan sonra kişiler e, var. Y ayrıcılar var sanırım. gene ventilatörlerin sayısı yetmeyen yerlerde e, acaba kullanılabilir mi diye değerlendirilen e, Evet evet e, bravo. Bize de geldi öyle bir şey. E, bizim Acıbadem Maslak'tan talep geldi. İşte bir tane ventilatörü iki kişiye bağlamak mümkün mü diye. Ya tamam biz yaptık o Y ayıracını. Hatta Amerika'da da buna yönelik bir şirket Hızla bakın bu şey anlarında, savaş anlarında bu regulasyonlar da çok hızlı olabiliyor. Sırf o dönemde kullanmak üzere Y ayıraçları yaptılar onlarda. Biz de bir benzerini yapmıştık, verdik, kullandılar ama için içini yiyor tabii. Yani bu klinik ortamda denenmedi. Bir kişi için yapılan bir alet 2-3 kişiye verilirse ne olur? Acaba herkes es, az doz alırsa falan diye bir endişe doğuruyor tabii ki. Ama tabii ki şunu da görmüş olduk. Hep konuşulan işte 3D printing'in aslında burada e, gerek e, bu koruyucular ekipman yapılmasında gerek bu tarz yapılarda en azından e, fayda sağlayabileceğini gördük. Biz ya bence e, en güzeli ne oldu biliyor musun? Talep geliyor her taraftan maske, siperlik diye bir anda bakıyorsun üniversitelerden şirketlerden. Herkes birbirini arıyor. Hocam bizde şöyle bir alet var yapalım mı? Hocam bizde şöyle bir üç boyutlu yazıcı var boş duruyor ne yapalım falan diye. Yani Mercedes'ten aradılar. Dünya şekeri bir ürün müdürü var orada Kenan diye hatırlıyorum seni. Dedi ki biz dedi fabrikayı durdurduk dedi. Ne yapacaksın Otomat, otomatik alanında şu anda bir üretim yok dedi. Ama dedi 7000 tane çalışan biz dedi hazırız dedi. E, ne yapmak gerekiyorsa hazırız dedi. Yani ve karşılık beklemeden yapmak istiyorlar. Dolayısıyla bu işte işbirliğini ...güzel olan başka alanları da taşıyabilmek. Yani sadece savaş alanıyla kalmaması... ...işte başka evet. dönemlere de geçebilmesi güzel olan evet, as Evet hep bahsedildiği gibi, bir savaş içindeyiz ama bu sefer hep beraber savaşıyoruz. Evet bütün, evet, çok doğru. Bütün ülkeler, bütün sektörler hep beraber. Evet. Ee, bir diğer konu, yoğun bakımında aslında verdiğin örnekten aklıma geldi. Ee, sonuçta e, yoğun bakımlarda gördüğüm kadarıyla... Ee, okuduğumuz kadarıyla sosyal medyadan ee, yoğun bakım ünitelerinin aslında ay ayakta kalması için çok sayıda personel çalışması gerekiyor. Ve e, bayağı özverili çalışmalar yapılıyor orada. Ee, kapasite sorunu sadece ventilatör değil, aynı zaman insan kaynağında gibi de görünüyor bu durumda. Ee, özellikle IOT cihazlarının kullanımı, e, continuous monitoring kavramı çerçevesinde e, bizim de continuous monitoring için bir holter giyilebilir bir holter cihazımız vardı. E, adında bir spin-off'umuz vardı. Biraz da oradan aklıma geldi. Bu konuda da aslında çok sıcak bir alan. Ne düşünüyorsun? Çok doğru. Yoğun bakım. bu Gene kaliteye bağlayacağım bu işi. Sağlık süreçlerini ne kadar iyi yönettiğinle ilgili en önemli göstergelerden biridir. Yoğun bakımda iki tane temel gösterge var. Bir Hastayı kaç günde çıkartıyorsun, taburcu ediyorsun, bu büyük bir beceri. İki çıkarttığın hasta geri geliyor mu? Bu iki e, şey bilgi, kalite göstergeleri olarak kullanılıyormuş e, ve bize gelen talepler doğrultusunda bizden şunu istediler. Doktorlar bir karar veriyorlar, bir sürü ölçümlere bakıyorlar, e, işte hasta bakıcılarla konuşuyorlar, hastanın durumuna bakıyorlar falan ve ona göre evet sen taburcu olabilirsin diyorlar. Fakat bazen içerideki bir hastanın ne yöne doğru gittiğine, iyileşip iyileşemeyeceğini kestirmek önemli olabiliyor. Çünkü yoğunluk varsa eğer, sırada da bekleyen insanlar varsa, sen bir an önce hızlı çıkabilecek hastaları teşhis edip tanımlayıp onları bir an önce çıkartmak için uğraşman lazım ve de emin olman lazım ki geri gelmesinler. İşte sanırım burada bu şeye çok güveniyor. Yapay zekadan beklenti çok. Biz de böyle bir projeye girelim dedik ama işte şöyle bir durum var Umut. Yani doktorların bu konuya bakışları hala çok şüpheli. Hani biz sizlerle çok konuştuk bu konuları. Ama hani dinleyiciler için de söylemek isterim. Yapay zekadan beklenti çok ama yapay zekanın belirsizliği ve hep aynı sonucu verememesi doktorlarda büyük bir endişe yaratıyor. Çünkü kesin olmayan bir hareketi, tedaviyi uygulamak istemiyor doktorlar. İşte onun için bu tür sistemler tıbba en son girer. Yani sen bir robot bulursun. Onu arabada kullanırsın, uçak sanayinde kullanırsın, eğitimde kullanırsın ama tıbba bir türlü girmez ve girmesi çok uzun alır. Ee, en son giren de Da Vinci robotları işte malum e, robotik cerrahi. Bu binlerce kere denenecek, rüştünü ispatlayacak, hata yapmadığı doktorlar tarafından inanılacak ki doktor eline alabilsin kendi elindeki neşter yerine uzantısındaki bir robot bunu yapabilsin. Yoğun bakımda da aynı durum var. Yani kafalarında acayip bir algoritma dönüyor bu insanların. Bizim görevimiz de bence mühendisler olarak bu insanlarla yakın çalışarak o algoritmaları anlayıp onlara destek olabilecek teknolojiler yaratmak. Evet mümkün olduğunca insan hayatını riske atmayacak konularda Aynen. onlara destek olacak aparat olarak kullanabilecekleri ve güvenebilecekleri cihazlar yapmak evet. ve teknoloji üretmek gibi görünüyor. Tabii. Peki, peki biz buradan e, yola çıkarak Covid sonuçta birçok şey değiştiriyor. E, anlı tepkilerde de aslında çok başarılı bir e, halkız. E, bunu stratejik olarak ülkemizin geleceği için nereye götürürsek faydalı olabilir. Nasıl bir şey yol açmasını isteriz ki biz e, bizim için faydalı olsun. E, Biraz da belki buralardan konuşabiliriz. Evet, evet. Sana şimdi umutlarımdan, hayallerimden bahsedeceğim. Harika. 20 sene evvel Türkiye'ye döndüğümde en büyük beklenti ülkemizde bu tür sanayinin iyileşmesi, üretime geçmesi ve rekabetçi olmasıydı. Bunun olabileceğini görüyoruz. Yani bizim mühendisimizin hiçbir eksiği yok. Bizim eğitimimizin eksiği yok. Çünkü bizden mezun olanlar dünyanın en iyi yerlerinde de okuyabiliyorlar, mühendis olabiliyorlar. Bizim Kesinlikle. sağlık evet evet sağlık alanında da bir eksiğimiz yok. Para olarak da bir problemimiz yok Umut. İlginç yani para da yok değil yani. Hani tamam Amerika'yla ki bu yüksek teknoloji alanlarda aslında para ikinci görünüyor. Evet evet. Fakat bizim şeyi bunu canlandırabilmemiz için bazı mekanizmalarımız eksik. Bu mekanizmaların içerisinde de senin başında da bahsettiğin bu regülasyonları yapan testleri yapan merkezlerimizin eksikliği var. Hayalim o ki bu tür merkezler, yerel merkezler oldukça yerel üreticimiz bu testleri daha ucuza ve daha iyi uzmanlık hizmeti alarak yapabilsin. Çünkü yaptığım bir alette bir hata varsa testi geçemiyorsa suratına fırlatmak yerine yurt dışındaki şirketler daha da para isteyerek neden çalışmadığını ve ne yaparsa düzelebileceğini de söyleyebiliyor. Hayalim o ki ki bu tür çalışmalar da var şu anda. Ülkemizde de bu tür eee akredite laboratuvarlar olsun. Bu tür uzmanlıklar yetişsin. Biz çeşitli üniversiteler bu konularda doktoralı insanlar yetiştiriyoruz. Fakat bu tabii biraz daha böyle kalite süreçlerini bilecek insanları da içermesi gerekiyor. O da olduğu zaman önümüzün çok rahat açılacağını hissediyorum. Yani bu bize onu gösterdi. E, açıkçası ben de benzer şeyler düşünüyorum. Çünkü e, yapılabileceğini gördük, e, yapılabilen şeyleri gördük. E, sağlık sektöründe de oldukça iyi sonuçlar alınabildiğini de gördük. Dolayısıyla e, bunun devamının geleceğini ben de umut ediyorum. E, çok keyifli bir sohbet oldu. E, ama e, eklemek istediğim bir şey var mı? Atladığımız bir şey, e, bahsetmek istediğim bir şey? Şöyle, ülkemizde tıp ve biyomedikal mühendisliği üzerine eğitim veren çok güzide kurumlar var. Bunların bir kısmı master doktora da yapıyor. Ben istiyorum ki, hayal ediyorum ki şirketler, hastaneler bu tür yerlerle ilişkiye geçsin ve bu tür projeleri, sanayi projelerini destekleyerek yürütsünler. Burada talep ya şirketten... Ya da hastaneden gelmesi gerekiyor. Yani ben bir hocanın bunu buldum alın demesi 20 sene. Ama bu tür problemler sanayiden gelen problemlerin çözümü bir veya iki sene içerisinde master doktora tezleriyle çözümlenebiliyor. Bu bu şekilde bir beklentim var. Çok teşekkürler. Çok keyifli bir sohbet oldu. Görüşmek üzere. Ederim. Ederim. İyi günler diliyorum. Sağ olun.